Aa, ne güzel bir sabah. İyi. Ama bir dakika, evimin küçük olmasına rağmen... Aa, bir dakika, benim evim 3 katlıydı da ikinci katı geçirmeliyim son anda. Bura falan hep bozulmuş. Eskiden çok kötüydü buralar. Şu an yaptım ama yine de bozulmuş. Biraz ağaç kesmeye gideyim. Öf, başım çok ağrıyor. Öf, başım çok ağrıyor. Aa, o kanlar da ne? Burada başladı, böyle gidiyor kanlar. Oo, takip etmeliyim. Aa, buradaymış. Siz de kimsiniz?
Benim şehirde annem babam öldü. Ben buralara gelmek zorunda kaldım. Ben yalnız duruyorum.
Neden?
Çünkü benim kimse yok.
Tamam, takip edin. Duyuyorsunuz, beni takip eder misiniz?
Geliyorum. Bir pamuğunuz falan var mı? Bir pamuğunuz falan var mı?
Bakacağım, bakacağım. Dur. Pamuğum yok da yaprağım var, üstüne koyabiliriz.
Olabilir.
Getirin. Durun. Ah, özür dilerim. Elimle orayı acıtayım. Tamam. Uyuyun şimdi. Geçin şu yatağa. Hadi yatın.
Teşekkür ederim.
Gelin üst kata benimle.
Günaydın.
Günaydın. Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Evet, sabah gördünüz mü ne güzel güneş. Şimdi size bir ev yapalım mı yoksa burada yaşamak ister misiniz?
Bana bir ev yapalım ya.
Hemen gelin yapalım o zaman.
Yapalım.
İsterseniz onu kırabilirsiniz de sizin eliniz ağrır. Bakın şu chest'te balta var, onu alıp gelin.
Gidiyorum.
Bakın sesli konuş amına koyayım.
Geldim. Neredeydiniz?
Evin arkasındayım.
Geldim.
Şimdi ben size yavaş yavaş biliyorsunuz buraya şey de yapabiliriz. Bir şehir yapabiliriz burayı.
Olur.
Sizin yaşadığınız şehrin ismi neydi?
Canazar Sokak'tı.
Şehrin şehrin.
Ha, Türkiye'de.
Ya şehrin diyorum.
İstanbul.
Heh. Hiçbir şey anlamıyor musunuz siz? Okudunuz mu? Okudunuz mu? Cevap verin.
Evet.
O zaman neden bir şey anlamıyorsun? Konuşsana.
Efendim?
Konuşmayacak mısın?
Ben seni bekliyorum.
Beni niye bekliyorsun?
Bana eşya vermedin de ondan.
Neden vereyim? Ben sana evini yapıyorum.
Ben de seni bekliyorum.
Kır şurayı kır.
Buranın adı neydi?
Niye sordunuz ki?
Bilmek istiyorum da.
Buranın adı yok. Ben buraya kendime köy yapacaktım. Ama iki kişi olduğumuz için burayı şehir yapabiliriz. Şehrin ismi de Tinne olsun.
Olabilir. Olur.
Tinne, vallahi Tinne. Tine tine titin tinne. Vallahi tinne. Tinne, tinne. Eve gidip cam getirebilir misiniz?
Getirebilirim.
Tamam.
Getiriyorum.
Öf, inşallah sesimi duyuyor.
58 tane getiriyorum.
İnşallah sesimi duymaz. Geri zekalı ya. Tam bir geri zekalı biliyor musun?
Geldim.
Aa geldi, inşallah duymamıştır. Evet, atabilir misin?
Alın.
Baba 58 tane yetmez ki buraya.
Öf. Sizin bir hastalığınız var mı?
Hayır.
Neden yok?
Bilmiyorum.
Tamam. İnşallah olsaydı oyunda hastalığı. Sen hiç oyun oynamayı biliyor musun?
Hı?
Oyun.
Evet.
Sana oyun hastalığı yapalım mı?
Tamam.
Vallahi Tinne. Bende oyun falan yok. <laughs>
O nedir?
Ne nedir?
Dediğiniz.
Tinne.
Evet.
Yok demektir.
Yok demek. Biraz daha cam getireyim mi?
Yeter yeter, özür dilerim. Çünkü siz benim önüme geçiyorsunuz. Orada gülüyorsunuz değil mi? Lan Tinne ne yapıyorsun? Git yatağını getir koy buraya, tamam. Oldu. Cevap bekliyorum ondan.
<laughs> Tamam.
Ne alacaksın?
Hı?
Ne alacaksın?
Bir tane crafting alacağım. Bir tane kapı alayım.
Kapı koydum.
Evet, tamam. Hayır.
Öf. Benim elim niye kırmızı ya? Benim elim niye kırmızı? Ne yapayım ya? Bir şey yapmak istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, filmimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. 10 like ya da bir 5 like geldikten sonra, çok like istemiyorum. 10 ya da 5 direkt ikinci bölüm gelecek arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.